Ve uyuzla ilgili salgın demeyelim ama zaten öncesinden de olup da özellikle bu dönemde de biraz daha hafif artış gösteren bir durum olabiliyor. Evet, ara ara münferit ishal vakaları var ama Sağlık Bakanlığı onun önlemini de almış. Halk Sağlığı Kurumu orada ve birebir numuneler alıyor. Herhangi bir sağlık tehlikesine karşı asla bakanlık tüm önlemleri almış durumda. Ama tabii biz hekimler, özellikle çocuk hekimleri bit ve uyuz tehlikesine her an salgın olabilir tehlikesiyle önlem almalıyız. Çünkü toplu yaşanan alanlarda özellikle cilt hastalıkları gibi bit ve uyuz çok rahatlıkla bulaşılabilecek olan enfeksiyonlar olabiliyor. Bu nedenle Sağlık Bakanlığı önlemi alıyor ama biz kişisel olarak ve çocuk hekimleri ve diğer hekimler olarak gerekli önlemleri aslında almış durumdayız ve yakından takip ediyoruz Tuğba Hanım.
Evet, peki 99 depremine göre kıyasladığımız zaman o zamanki salgınla şimdiki arasında bir fark var mı hocam? Yani şöyle, o zaman biliyorsunuz epey bir salgın olmuştu hemen depremin ardından, yani bitlenme olmuştu özellikle. Şu an o tarz haberler almıyoruz ama size gelen bilgiler var mı?
Aslında tabii şu an aradan 20 yıl geçti, 20 yıldan fazla geçti ve Sağlık Bakanlığı gerekli önlemleri çok hızlıca aldı.
Hı hı.
Hatta çok hızlı bir hareket ettiği için o salgınları şu an için diyorum herhangi bir şekilde görmüyoruz. Tabii 99 depreminde yaz ayıydı, Ağustos ayıydı. Şu anda da tam kışı en yoğun bir şekilde geçirdiğimiz bir dönem. Tabii ki hastalıklar fark edecek. Özellikle bu dönemlerde kış ishalleri, zehirli ishaller çok daha fazla ön planda olabiliyor. Zaten